İbrahim Aleyhisselam ömrünün sonu geldiğinde Azrail Aleyhisselam geliyor. Ey İbrahim, yani artık vakit doldu, emaneti almaya geldim. <laughs> Canı alacak yani. Müsaade istiyor. Hazreti İbrahim'in suali var. Ben dostum diyor. Halilullah. Evet. Dost dostun canını alır mı? Soruya bak. Hazreti Azrail yetkim yok diyor. Cevap veremem. <laughs> Sorayım. <laughs> Cevabı getiriyor. Ey İbrahim, Hak Teala sana selam ediyor. Ve buyuruyor ki, sor ona, dost dosta kavuşmaktan kaçar mı? Hemen al diyor. Hemen. Ölüm nedir? Kavuşmak. Kime? Allah'a kavuşmak. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. Neden bu kadar soğuk bakıyorsun sen bu işe?